Üniversitenin büyülü havasına kendini kaptırıp giden genç. Üniversite 3. sınıftayken birçok da dersini vermemiş olan Bilal, o kafe senin, bu kafe benim, har vurup harman savurmuş. Nerede eğlence oraya, nerede akşam orada sabah. Bazı günler okula gidiyor, bazı günler okula gitmiyor bile. Parası bittiğinde bir mektup yazmaya başlar. Acıklı bir mektup. Anneciğim, babacığım, param bitmek üzere. İnanın tost bile alamıyorum kantinden. Kendime okulun kantinde bütün arkadaşlarım alırken deyip bana para göndermenizi istiyorum. Para ihtiyacım var deyip sonunda da doktor adayı oğlunuz Bilal. 2 gün aradan geçtikten sonra mektuba cevap gelir. Tabii ki de parada. Para yine alır, dışarıda nerede kafe orada takılır, yer, içer, gezer, eğlenir. Nihayetinde tatil olur ve sınıfta kalır. Geçemez. Sınıfta kalır, bahanelerle işte biraz daha fazla okuyacağım, yok böyle oldu, yok şöyle oldu deyip kalkar memleketine, annesinin babasının yanına gider. 3 aylık tatilde. Annesi babası köyde tarlada çalışırken bile hiçbir işi eline atmaz. Çıkar yırtık pantolonunu moda şehirde, köyde hiç utanmadan, sıkılmadan o pantolonla gezer. Artık şehirde, şehir hayatına alışmış, şehrin havasını almış. Köyde hiçbir eşe elini atmaz. Yer, içer, gezer, yatar. 3 ay boyunca. Okul açılma vakti gelir ve Bilal gidecek. Bilal'e para lazım. Gidip bir dışarıda babasını görür ahırda atıyla konuşup ata sarılırken, evet atına der, seni çok seviyorum ama buna mecburum der. Atına sarılır. Babası atına sarılıp ağlarken görür ama önemsemez. Hani bırakır gelir içeri. Sonra bir bakar ki annesi babası yok odasında. Kalkıp su içmeye kalktığınca biraz sesler duyar. Kocasının karısıyla yani babasının annesiyle konuşmalarını duyar.
Der ki babası annesine: "Hanım, biliyorum bu kolyeni çok seviyorsun. Ama bizim çocuğumuz doktor olacak. Bizim çocuğumuz okuyacak. O bizim umudumuz. Hiçbir şey ondan daha değerli değil hanım" der. Sarılır. "Söz, sana daha iyisini alacağım" der. Bu konuşmaları, ağlamaları duyan Bilal kafasına dank eder. Annesinin babasının verdiği zarfın içindeki parayı alır ve gider, yola çıkar. Birkaç gün sonra geri gelip köyünde bir işi var, halledip geri döner. Bilal yarım gün okula, yarım gün bir iş bulur. Çalışır. Bilal çalışır, çalışır, hem okur hem çalışır, hem okur hem çalışır. Hem okup hem çalışır ve parasını biriktirir. Nihayet diplomasını alır. 2 yılda ekstradan okur. Doktorasını yapar. Daha iyi bir doktor olmak için okur. Köyüne döner. Babasının atını sattığı kişiyle anlaşma yapmıştır. Senet karşılığında atı kimseye satmamasını, atı alacağını taksitle parasını ödemiş. Çalışırken, üniversite okurken. Ve kuyumcuda da kolyesini satmamayı. Annesinin kolyesini, babasının atını alır, atın üstünde diploma elinde köyüne gelir. Diplomayı babasının eline verir. Ve der ki, bu diploma benim değil, sizin. Bunu siz kazandınız, ben değil. Bu sizin emeğiniz, bu sizin kazancınız. Babası diplomayı görünce ağlayarak sarılır oğluna. Atı da gör, atı da getirdim baba. Çok sevdiğin atı da getirdim. Bilmiyordum, cahildim, gençtim ta ki sizin o konuşmalarınızı duyana kadar. Evet, Bilal artık doktor da olmuştur. Bir çocuk okutmak, yetiştirmek o kadar kolay değil. Her ne kadar bu gençler bilmese de anne, baba bilir. Hatta bir söz vardır. Yiyen bilmez, doğrayan bilir.